Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi İskilip'e geldik. İskilip'in pazarı var bugün. Günlerden çarşamba.
Teyzem ne götürüyor teyzem?
Arabayı park etmek için bir yer arıyoruz. Babam da tam emin olamadı nereye park etmesi gerektiği konusunda. Bizi gezdiriyor o yüzden. Babam zaten hep bizi böyle gezdirmeyi sever arabanın içinde.
Niye çeksene orada?
Başka türlü gezdirmez.
Hmm, acaba öyle mi oluyor?
Evet evet evet. Devam et.
Burada arabayı nereye park edeceğiz?
Devam et. Ben bulacağım sana yer.
Hı, bulursun bulur.
Aa bak şurada var bir tane yer.
Nerede?
Aha şu iki arabanın arasında yer var, görmüyor musun?
Buraya girebileceğim mi? Benim o kadar şoförlüğüm yok.
Girersin, ben sana inanıyorum.
Hmm, beni gaza getirmiyorsun değil mi?
Girersin bak. Küçük kocaman yer. Neyine giremiyorsun?
Nereye yok?
Teyze şuraya bir yanaş.
Yukarıda mı? Nerede ben? Sen? Ah.
Ulan sana güzelim yeri buldum.
Şuradan ne alıp çıkıyorlar kızım? Şuradan bir şeyler
Ay, yokuş yukarı giderken bir ben mi korkuyorum?
Şuraya park etsek ne olur?
ya.
Ama dükkanın kapısı.
Dükkan kap, dükkan ne dükkanı kı?
Dur, Bahram.
Ana eşeklik koymuş. Neyse. Semer, semer işte. Şuraya park etsene.
Bilmiyorum ki kızım işte.
Şuraya park et artık.
Her yere.
Bulabileceğiz mi?
Sen bir inersen.
İneyim. Şimdi indik.
Detlere bak hala. Gülcan.
Ha?
Yazık sikletlere teknelerine bak hala. Bak bak karayla.
Ha?
Nerede ben bilmiyorum pazar mazar biliyorum.
Hadi gel.
Hadi bakalım.
Anne sen nasıl Çorumlusun?
Ben hiç gelmedim.
Şuradan geri gidelim.
Kızım hiç gelmedim bilmiyorum yavrum ya.
Uzun zamandır gelmedim diyorsun.
Ben ne yapacağım tellinden ama ya. Sen de telli bir daha. Allah Allah.
Baba pat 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 pat. Merhaba. Arkadaşlar geziyoruz. Baba.
Semer. Bana bak hala.
Bunlar ne?
Semer. Semer kızım eşekler işte.
Eşek diyordun ya.
Ha.
Eşeklerin üstüne konulan tahta bu.
Semer. Aynen semer ya.
Bunlar neyden yapılıyor?
Ya bak ufak şeylerin üstüne.
Arkadaşlar semer.
Biz nereye gidiyoruz?
Hani ondan mı yok?
Babam arabasının yerinde unutmazsa iyi.
İleri doğru. Eyvallah, sağ olun.
Kocaman.
Bu ne?
Ayakkabı.
Canım bu kadar ayağı olan yoktur ki.
Kaç numara ki bu? Ayakları kocaman. Değil mi?
Ayakkabı vitrine.
Aynen.
Aha.
Güzelmiş bak.
Bak bunlar böyle güzel renkli renkli durmuş.
Aynen. Bakar mısın şeyleri ne güzel.
Arkadaşlar sokağın güzelliğine bakar mısın? Aa bak abla biberleri ne kadar güzel kurutmuşlar.
Onlar kurutmuşlar, kurutmak için de koymuşlar oraya, değil mi?
Vallahi burada kurutabildiklerse çok güzel olmuş.
Belki satmak için de koymuş olabilir.
Evet.
Yani gözüksün diye.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim gel.
Bizimkiler bu arada arkadaşlar acele ediyorlar. Neyin acelesi bilmiyorum. Babam ayakkabı bakıyor. <laughs> Ne oldu?
Dönüşte bakalım.
Babam bizi var ya erkenden getirdi. Elimizde poşetlerle taşıttırır bize şimdi.
Aynen.
Yukarıya da terk ettirdik mi yukarıda?
Ha o girişte dediğim
Amca çayını içersin.
Amcamın çayını mı içeceğim? İçerim. Amcam. Pirinççi.
Evet.
Baba. Burada o ince Osmancık pirincinden var mıdır?
Var var. Dönüşte dönüşte gel.
Tamam, dönüşte alalım.
Kolay gelsin.
Tamam, sağ olun.
Niye kalacak? Kimin arabaları şurada ya? Ama aman ha. Allah'ım tepesini
Baba sen bizi ta nereye kadar?
Babam bu. Babam.
Kızım şu
Söyler gibi. Kuşburnu değil mi?
Aa baba küzüne soba.
Doğru ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Gülcan'a bugün ee, bakalım kısmet olursa şöyle
Tamam canım, görüşürüz. İyi bak. Hadi sağ ol, sağ ol.
Üzüm bağı alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Üzüm bağı almaya karar verdim.
şunun güzelliğine bak arkadaşlar, maşallah abimin ellerine.
İşte elden ele değişiyor.
E, o bana da soruyor gördükçe. Allah'ım şöyle çıkıyor işte.
Arkadaşlar üzüm bağları gerçekten güzel olmuş. Bu bağ değil aslında, üzüm asması.
Asma.
Asma.
Asma bu.
Burada da arkadaşlar şöyle geriden
Şeyler yememiş ya arılar ne güzel biliyor musun?
Abla koymuyor koymuyor. Çocuklar, bu okulun çocukları var ya. Aslında keşke yense de yeseler. Koparıyor, yiyemiyor, kaldırıp atıyor.
Arkadaşların yorumlarını bekliyorum baba. Bana bir fikir versinler lütfen.
arkadaşlar bu şekilde iki dükkan, iki daire, bir teras, bir tane açık garaj, bir tane kapalı garaj. Böyle bir yapı var. Çok güzel, muhteşem, içi dışı harika. Çorum İnönü Mahallesi'nde arkadaşlar.
Dışarı
Arkadaşlar burası
Teras kat.
terasa çıkıyoruz. Abim maşallah hiçbir şeyden kaçınmamış. Ama şu yalancı dünyada her şeyin boş olduğunu böyle gezdikçe de. Ay maşallah abi. Abi bu nedir?
Bura kiler.
Gülcan gel kızım, gel gel gel.
Gülcan seni çağırıyorlar.
Sana ben oda buldum, gel yavrum gel.
Gülcan gel.
Aha Gülcan. Adam saklandı mı bulamak da.
Bağırıp çağıracağım.
Gülcan. Saklandı mı bulamak da Gülcan'ı burada.
Bak kiler görüyor musun? Elekli buraya hani ne güzel.
Dur daha görmedim baba.
Gülcan.
Bak kızım annen kiler gel.
Niye ben küsünce buraya mı gireceğim?
He sen kümes olarak buraya.
Sen şöyle kümes olarak beni buraya kilitlersin artık.
Aa.
Bak ekmeğe koy, herhangi böcek girmez, sinek girmez.
Al bak bu dolap sistemi güzel olmuş ama.
Ay teyzem.
Ama burada kapıyı örtsene Zöhre.
Anne burada kalır.
Orası şey iş.
Yok, Gülcan'ın kedileri var.
Burada bir tuvaletimiz var.
Baba bak senin.
Ayrıyetten.
He.
Ha.
Ya bura bir daireye de çevrilebiliyor.
Hmm.
Yani.
Dairesi, burası zaten daire.
Çatı katı olarak.
Babam onu zaten
Çatı
Daire, evet, yenge
aynen.
katı olarak. Hı hı.
teras tabii.
Oo.
İşte benim istediğim de.
Orası.
Aa burada şey var.
Aa bak.
Şimdi geçeyim mi? Anne buraya şeylerini ışıklarını doldur. <laughs> Babam, babam şey yapmaz da bağırmaz da.
Ay başım döndü.
Lambasını yapayım abi.
Ana Gülcan.
Abim burada bir sandık var. Hazine sandığı mı?
Hazine sandığımız o.
Ha eskiden.
Ha bunlar ne oluyor abi, burada cihazlar var?
Oradaki cihaz elektrik trafosu. O gelen elektriği yüksek gelirse düşürüyor, düşük gelirse yükseltiyor. Kendini de saklıyor, biriktiriyor o elektriği.
Maşallah. Abi bunları sen nasıl düşündün böyle?
Bizim burada iki defa elektrik, bütün be- beyaz eşyamız yandığı için düşündüm ben onu.
Ben bu tekbiri koydum diyor.
Ha.
Ay
He.
İyi yapmışsın abi.
maşallah abi ya.
Aynen ne güzel.
Şükür onu taktık, kurtulduk.
Aa, şurada olacak hava.
Cam cam anneciğim.
Tezgah falan da var, mutfak var orada.
Ya bak burada da bir odamız var.
<laughs>
Burada da epey varmış kızım. Burada da diyorum oda var.
İyi Gülcan burada istediği kadar bağırıp çağırır artık.
Abo aynen vallahi. Bu ortaya asılmış da şeyde.
Baba beni bu evde arasan bulamazsın çünkü.
Harika.
<laughs>
Aynen.
He ya, kavga edersek bir sene hiç
Saklanmayın.
Ben bağırayım baba.
bulamayız.
Vallahi. Aradığın zaman bulunmaz bu.
Bak burada mutfak var Gülcan.
O yanda yine bir mutfağımız var.
Mutfak var orada, tezgah var.
Şuraya göreceğim.
Şömine var.
Şömine de var.
Tandır var orada. Baba ben burada ablamla yaşıyorum.
Aman. Ya. Şömineye bak hala. Mangal var.
Ama bak yemeğini de koymuş teyzem.
He, onun adı diyor mutfak.
Hmm, aynen.
Yaprak yapıyor herhalde.
Yok,
Yok, nohut.
Et, nohut.
nohut dedi.
<laughs>
Ha burada pişiriyor, kokusu aşağı evde olmuyor.
He.
Ya aşağı inmiyor.
E ne güzel işte.
Tüh.
Burada yine çatımız var yine aynı keza.
Oradan ayrı kız Hatice bir
He.
Burada da.
Şu ne kadar güzel düşünmüş.
Orası çatı katında herhalde salon.
Biliyor musun?
ışığın kapalı mı?
Şeyde
Yok.
Buralar yanmıyor.
Ampulü patlamış buranın.
Neyse önemli.
yok.
Batı yerdeki mutfak bu kadar yok.
Hı hı.
Yıkıldı bile.
Burada arkadaşlar terasın çatı katının mutfağı, dolabı.
Aynen. Mutfak teyze kokmasın deyin. Bakın yemeğini koymuş buraya. Burada gene aynı senin gibi düşünmüş Ali.
Orası
Tandıra yaptığımız gibi bu da.
Bak bak.
Bu da buraya yapmış güzelce ne. Aynen.
Oranın lambası patlamış.
olsun ha, orası da şey tamam.
Kızım sen vallahi kızdın mı saklanırsın, bulamak da biz seni oralarda.
Aynen. Ay şeyde aydın şura güzel aydınlanmış.
<laughs>
Bir de şurada içinde kalmasın Ali.
Evin içinde saklanmam baba, direkt başka
Ali.
Hı.
yere giderim.
Ana burada da var da şey çanta.
Var var, baktım oraya atacağım.
Çanta.
Diyorum ki tam bizlik hem kız açısından hem kadın açısından.
Konumu çok iyi.
Böyle açalım.
Ee, lise burada, ortada pazar yeri.
Hı hı.
Diğer tarafta da ortaokul var.
Yapalım.
Arkadaşlar çatı katından böyle bir pencere.
Salı pazarı buraya kuruluyor. Salı günü.
Teras kat değil mi burada?
Aynen.
Hı hı.
Bu karşı okul ne oluyor?
İnönü Lisesi, İnönü Anadolu Lisesi.
İnönü Lisesi.
Anadolu Lisesi.
Yanında pazar yeri var. Salı günleri kuruluyor.
Salı pazarı var.
Sol tarafında.
Bak şu taraftan bakınca manzarayı azıcık görüyor. Gördün mü dağ manzarasını?
Kızım gidip gezeriz oralarda.
Koca Dağ görünüyor.
Biz önce burada kalıyorduk yazın.